Sizinle biliyorsunuz 2012 yılında böyle bir istişare toplantısında bir araya geldik. Tekrar bugün Allah nasip ederse yeni bir istişareyle beraber oluyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, vekillerimiz sağ olsunlar. Özellikle bütün ihtiyaçlarımızı giderme, bölgelerimizi ziyaret etme, ilçemizle ilgilenme bakımından elinden gelen bütün gayretleri gösteriyorlar. Bunlardan daha öte bölgemizin milletvekili olan Sayın Vekilimize de huzurlarınızda özellikle teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz bazı konular aydınlanması veya açıklanması gereken bazı konular oluyor. Bir takım eksiklikler veya haber eksikliği veya nasıl söyleyeyim bilgi eksikliğinden dolayı bir takım yanlış anlaşılmalar meydana hasıl olabiliyor. İstişarenin amacı da bu olsa gerek diye düşünüyorum. Burada her şeyi, her konuyu açık açık sizlere açıklamak, sizlerden gelen talepleri de dinlemek istiyorum. Biliyorsunuz yatırımları daha önce ilçemize yapılan yatırımları mütakip defalar sizlerle paylaştık. Bunların arasında kültür merkezi, biliyorsunuz kültür merkezimiz şu anda teslim edildi. Yalnız bir takım evrak üzerindeki yazışmalar bekleniyor. Doktor konusu biliyorsunuz ilçemizde doktorların ataması normalde norm kadroda olan bütün doktorlar var arkadaşlar. Yalnız doktorlar devlet yükümlülük kurası dediğimiz zorunlu kurradan geliyor. Yani herhangi bir burada sürekli kalıcı olan bir tane doktorumuz yok arkadaşlar. Karapınarlı olup da ben burada kalmak istiyorum, burada görev yapmak istiyorum diye herhangi bir doktorumuz yok. Doktorların tamamı bir tanesi istisna devlet yükümlülük kurasından geliyor. Yani ne demek? Kurradan ilk defa buraya atanıyor. Herhangi bir askerlik gibi belli bir günü zorunluluk süresi dolduğu zaman buradan ayrılma hakkı var. Süresi dolunca da buradan tayinini istiyor, gidiyor. Bu arada doktorun ayrılışıyla yeni atama döneminde olan boşlukta geçici olarak idare oluyor. Bu dönemde tabii ki dışarıdan görevlendirme dediğimiz
binamız devam ediyor. Yurt binamız, yurt kurum yaptığı yurt binamız devam ediyor. Herhangi bir problemimiz yok.
Konya Ereğli kavşağı arasındaki beton asfalt çalışmamız devam ediyor. Anadolu Öğretmen Lisemiz TOKİ'de ihale aşamasında. Meslek Lisemizin 40 derslik inşaat binasının yer teslimi yapıldı. Arkadaş kepçeyi vurdu. İnşallah kısa sürede o da devam eder, başlar.
Ve şu anda zaten başlamış durumda. Yani yer teslimi yapıldı. Müteahhit
Ettiler. Ve bu imzanın anlaştığını, yani Suudi Arabistan'la şu anda biz anlaştık ama niye bir malı gönderme durumu olamadığını siz bunu eğer bir açıklarsanız veya öğrenirseniz bizi memnun edersiniz. Konya'daki 11.300 üreticimiz adına ızdırabımız var, sıkıntımız var. Şu anda üretici az önce beni Kadınhanı Koluksa'dan aradı adam. Kuzumu besledim, satamıyorum başkanım, ne yapacağım diyor. Ben ne diyeyim o adama? Alan yok diyor. Pazar bulamıyorum diyor. Konya'nın her tarafında bu sıkıntı var. Benim üreticim ızdıraplı. Teşekkür ederim.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkanlarım, Oda Başkanlarım, muhtarlarımız, kıymetli meslektaşlarım. AK Parti Teşkilatı'nın sanırım teşkilat veriyor şu anki bu kahvaltıyı. Bizler basın olarak ikinci kez katılıyoruz böyle bir kahvaltıyla aynı mekanda. Bu kahvaltıya, bu istişareye emeği geçen sebep olandan öncelikle teşekkür ediyorum ev sahiplikleri için. Biraz önceki protokol konuşmalarında birkaç not aldım. Sayın İlçe Başkanımız siyasi, Karapınar'daki siyasi iktidar partisinin temsilcisi olarak bir şeyler anlatmaya çalıştı, anlattı veya. Sayın Vekilimiz de 6 dakika konuştu, tamamen basına çattı. Ben öyle anladım veya. Ben de acizane Karapınar Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olarak iki çift kelam etme ihtiyacı hissettim. Sayın Vekilim kadir şinaslıktan bahsetti. Cümlenin girişinde Karapınar insanı kadir şinastır. Bundan emin olunuz. Öyle ki bundan önceki seçimde, 2011 seçimlerinde diğer partiler, geçmişte Karapınar siyasi tarihinde değişik partilerin zaman zaman değişik oylar aldığını görürüz. AK Parti birinci parti yaptı. AK Parti birinci parti yaparken de sizler propaganda döneminde geldiniz. Karapınar'ın şu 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 eksiklerini biliyoruz, yapacağız diye söz verdiniz. Onun için oy verdiler. Ve siz de sağ olun. Verdiğiniz sözleri tek tek yerine getirdiniz. Alacak verecek kapandı diye düşünüyorum. Ayrıca bir kadir şinaslık sadece Karapınar'dan beklenir bence. Tarih yazan veya Türkiye'de çılgın projeler yapan bir başbakan ve iktidarının oy isterken verdiği sözü yerine getirdi diye ekstra bir kadir şinaslık beklemesi biraz insafsızlık olur. İnsafsızlık kelimesi belki ağır oldu ama yani kadir şinaslık konusunda ben Karapınar'ın zaten kadir şinas olduğuna inanıyorum. Kültür Sarayı olayında Sayın İlçe başkanımız birkaç imza, işte yangın, ona benzer bürokratik engeller olduğundan bahsetti. Yıl 2013, başbakanımız çıkıyor. Türkiye'yi değil dünyayı sallayacak projelerden bahsediyor. TOKİ çıkıyor, 300 günde anahtar teslim işler yapıyor. Her şey çok güzel, biz de bundan gurur duyuyoruz. Karapınar'a gelince 20 yıllık bir kültür sarayı. Şurada 20 yılda bitti, 6 ay oldu. Bir türlü bir bürokratik engellerle halkla sinema salonu veya bina bulaşamıyor. Geçici kabul aralıkta yapılıyor. Hatta yakıtı dahi alındığını biliyorum. Ya siyasetçinin işi o yani. Şimdi evet mutlaka bir takım engeller veya bürokratik şeyler vardır ki elbette anlamıyorlar ama 2013 Türkiye'sinde Tayyip Erdoğan'ın dünyada ve Avrupa Orta Asya'da rüzgarın estiği AK Parti iktidarının Türkiye'sinde Karapınar'daki Kültür Sarayı'nın teslim alınmasını da ben kabul edemiyorum. Ne derseniz deyin. Sonuçta ilçe siyasetçileri bunun için vardır. Yani bir takım imza engelleri falan dedi de yani bunu pek halk adına biz kabul edemiyoruz. Karapınar basının menfaati icabıdır. İktidarla iyi geçinmek gibi biraz tehditvari cümleler aldım Sayın Vekilim'den. Sayın Vekilim, biz menfaat için yapmıyoruz basını bir. İkincisi biz şu anda Karapınar çarşısına çıkarsak basın olarak inanın AK Parti'den daha fazla CHP, MHP tarafından eleştiriliriz ve iktidarın yalakalıkla suçlanırız. Biz bunu göğüs gererken sizlerden de böyle tepkiler almak bizleri üzüyor. Ama bir bakıma da seviniyoruz. Basının dünya literatüründe kabul görmüş tanımına göre basın tarafsız olmalı denir. Biz demek ki tarafların hiçbirine yaranamıyorsak demek ki tarafsız. Son bir Karapınar İlçe Teşkilatımız göreve geleli sanırım 1,5 yıl falan oluyor. İlçe başkanımız ve yönetimimizle ilk sefer danışma meclisi, birinde şahsınızın da bulunduğu toplantıda basına hakaret edildiği ve bize söz hakkının verilmediği toplantı hariç, burada da ikinci kez ilçe başkanımızla istişare fırsatı buluyoruz. 1,5 yılda. 1,5 yılda iktidarı sadece 3 sefer bir araya getiren ilçe teşkilatı Karapınar basınının kendisilerine ilgisiz kaldığından veya haberlerinin biraz önce beyan ettiği gibi gerekli ilgiyi görmediğinden yakınma hakkı yoktur. Çünkü hiçbir zaman önemli bir konuda veya periyodik ayda, 2 ayda, 3 ayda bir defalarca söyledik. Sadece basınla çalışıp da toplanıp da bir çay ikram edip bir hasbihal etmedik. Ne hikmetse hep burada milletin içinde bu şekilde toplanıyoruz. 1,5 yılda bir kez bile basın toplantısı yapmadık Sayın Başkanımla. Ben şahsen özel olarak bir röportaj talebim oldu. Onun haricinde 1,5 yılda ilçe baş teşkilat ve başkanımızla toplantı yapmadık.
Ben fazla sözü uzatmak istemiyorum. Yine bu güzel istişarenin ilçemize hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Değerli basın mensubu arkadaşım, Hikmet kardeşim, bir yanlış anlaşılmayı düzeltmek için şey yapayım. Kültür merkezinde sorun siyasi değil. Biliyorsunuz normalde 2013'ün başında bitmesi gereken şey 5 aylık bir gecikmeyle teslim oldu. Bunun da sebebi siyasi değil, müteahhitten kaynaklanan bir sorun olduğunu ben özellikle vurguladım. Yani sorun müteahhitin sorunu. Daha doğrusu soğutma sistemindeki Bosch firmasının kaynaklanan bir şey, bir arıza. Mesela aslında müteahhit arkadaş çok da sitem de etti yani Bosch'tan dolayı. Yani burada marka vermekte de fazla bir mahsur görmüyorum. Çünkü Bosch oldukça güçlü bir marka herhalde, tanınan bir marka. Diyor ki bir diyor ekip geliyor diyor, sabah bakıyor diyor, akşama ne oldu? Sorun çözülemedi, devam edilecek diyor, akşama çekip gidiyor diyor. Yani özellikle de şunu itiraf etti. Samimiyetle söylüyorum dedi, 3-5 ay gecikmesinde de kendimin çok büyük bir maddi kaybım var dedi. Yani ben de dedi bunu bir an önce bunu teslim etmek istiyorum. Fakat dedi elimde olan bir sebep yok dedi. Ve nihayetinde de bu sorunu halletti. Ha, diğer bir şeyle de istişareyle de bütün faaliyetlerimiz, bütün toplantılarımız, bütün gezilerimiz, milletvekili programlarımız sizlere, bütün basın mensuplarına arkadaşlar mesaj yoluyla iletiliyor. Ve teşkilat başkanımız öyle değil mi Nadi Bey? He, tamamen haberdar oluyor. Ha, özel bir basın toplantısı belki böyle bir şey düşünülebilirdi, olabilir. Veya özel bir görüşme talebinizde kendi basın tarafından iletildiği zaman değerlendirilecektir.
Şimdi tabii ben 2 yıldır siyasetçiyim. Hiç böyle basına direkt müdahil ya da basın ifadesi kullanarak hiç konuşmadım. İlk defa konuşuyorum. Tabii birkaç nokta yanlış anlaşılmış. Ya da ben çok net ifade edememişim. Birincisi basın menfaati icabı bazı şeyler yapması gerekir tarzındaki bir ifadem olmadı. Şunu kastettim. Kadir şinaslık ve marifet iltifata tabidir meselesinde ya AK Parti'nin yaptıklarını söyleyin, bu kadir şinaslıktır. Memleketin menfaatine olandır. Şunları şunları yaptınız ama şunları eksik bırakıyorsunuz. Ben bunu istedim. Özellikle basından bunu istiyorum. Hala da istiyorum. Ha ben bu Karapınar basını yakından takip ediyorum. Yok, takip edemiyorum. Açıkça söyleyeyim. Ereğli basını da çok yakın takip edemiyorum ama bazı bilgiler bana intikal ediyor. Bazen Face'te bana ulaşıyor arkadaşlar.
Ve ulaşılan her meselede ilgilenmeye de çalışıyorum. Geçen kültür merkeziyle ilgili mesele ulaştı. Açıkçası ben biraz yoğun milletvekiliyim maalesef. Yurt dışı görevleri çok fazla var. Notları alıyorum, bazen unutuyorum. Şimdi kültür merkezi ilgili olaya müdahil oldum. Kısa süre içerisinde inşallah çözülecek. Aslında kütüphane ile ilgili olan bir sorundur. Kültür merkezinin diğer meselesi de çözülmesi gerekir. Zaten bu kültür merkezi işletilebilmesi için belediyenin de bu işi üzerine alması gerekir. Sayın Belediye Başkanım da kültür merkezinin işletimini üzerine alacak, müracaatını yapacak. Kültür merkezi Karapınar'ın kültürüne hizmet etmek için hayata geçirilecek ve kısa süre içerisinde geçirilecek. Bundan sonra bu işin takipçisi başkanımla, belediye başkanımla benim. Çok uzun sürmeyecek. Haklısınız arkadaşlar. Yani evet, bizim siyasetçi olarak bürokrasinin işleyişinden, yavaşlamasından şikayetçi olmaya hakkımız yok. Ama ya başbakan şikayetçi oluyor, ben de şikayetçi oluyorum. Bürokrasi, gelenek bir türlü işleri bizim hızımızda yapmıyor. Çok enteresan, yapmıyor. Herhangi bir arkadaşı, canavar gibi bir adamı getiriyorsun bürokrasinin belli bir kesimine, orada bürokratik refleksleri kazanıyor. İş yapabilen adam, yapan adam bir müddet sonra iş yapmaz hale geliyor. Nasıl iş bir anlamıyorum ben bu bürokrasiyi. Böyle tutucu, asla adım atmayan, mevcut konumunu korumaya çalışan, iş yapmak için değil, adeta iş engellemek için orada var olan bir adam haline geliveriyor arkadaşlar. Bizzat yani tanıdım arkadaşlar. Adam bir yerde canavar gibi iş bitirici adam, bürokrasinin çok önemli bir yerine getiriyorsun. Tam tutucu bir adam haline geliyor. Nasıl bir iş anlamıyorum bunu. Bunun değişmesi lazım. Türkiye bu konuda çok kaybetti. Ben bizzat işlerle birebir uğraşan bir milletvekili olarak bürokrasinin ızdırabını, sıkıntısını yaşıyorum. Siz de bunu bazı anlayışla karşılayın ama bu şikayet etme hakkını da bize vermiyor. Fakat çözemiyoruz. Bu bir alışkanlık meselesi. İnşallah zamanla bu da çözülecek.
Selamlıyorum. Benim köyümüz, ben bileli 45 veya 50 senelik bir köy. Ama geriye döndüm müydü 100 senelik falan o civarlarda. Köyün yerleşim yeri köy veya olsun yayla olsun. Şimdi tapulu değil. Meraya kurulmuş. %90'ı bu şekil. Şimdi vatandaş eski evi oluyor, tamir ediyor. Elektrik almak için tapu isteniyor. Ya yerleşim yeri olunca oğlunu evlendiriyor. Yanına bir ev yaptı mıydı elektrik alamıyor. Buna ek bir de vatandaşlar kendi aralarında ihtilafa düşüp bu böyle konularda oluyor. Birbirini şikayet ediyor. 100 senelik yerleşim yeri olmuş merada. Buna bir çözüm olabilir mi?
Teşekkür ederim.
Misafirler, sevgili muhtarlarım. Şimdi bu meraya yerleşim konusu sadece Oymalı ile ilgili değil. Bütün muhtarlarımız muzdarip. Çok şikayetler var. Onlar da çok sıkıntı yaşıyorlar. Biz de aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Ben öyle tahmin ediyorum ki bu Büyükşehir yasası, Büyükşehir yasasının uygulamaya geçmesi önümüzdeki seneden itibaren bu sorunlar çözülecek. Büyükşehir içerisine alınması köylerimizin, kasabalarımızın bu sorunu çözecek. Çünkü bu meradaki yerleşimler öyle değil mi başkanım? Bir şekilde imar yapılacak ve bu imar dahilinde bunların hepsi çözülecek. Başka türlü bunun bir çözümü yok. Çünkü mera kanunu çok katı bir kanun biliyorsunuz. Mera'nın iptal edilmesi, bu yerleşimlerin tapusunun verilmesi şu aşamada zor. Yani bir 6-7 ay daha sabredilecek. Büyükşehir kapsamında mutlaka o yerleşimlerin imar planları yapılırken bunların hepsi çözülecek. Tek yapmamız gereken şu aşamada bu sorunları fazla şey yapmamamız, yani kaşımamamız. Muhtarlarımızın buna dikkat etmesi lazım. Çünkü bir kişi şikayet ettiği zaman öteki de onu şikayet ediyor. Bu böyle zincirleme halinde gidiyor ve işin içinden çıkamıyoruz. İşin içinden çıkılmayacak bir hal alıyor. Büyükşehir kapsamına girene kadar sabredeceğiz arkadaşlar, bekleyeceğiz ve ondan sonra çözülecek. Sayın Vekilim, var mı sizin söylemek istediğiniz bir şey konuyla ilgili?
Benim söyleyeceğim bir şey yok ama yani bu şikayetler sürekli bize geliyor.
Başkanlarım, değerli misafirler, hepinize saygılar sunarım. Ben Ortaoba Köyü muhtarıyım, Bayram Yalçın. Ben bölge olaraktan yolla ilgili bir sıkıntıyı dile getirmek istiyorum. Hotamış'tan İsmil'e kadar olan yol Çumra bağlantılı olmak üzere, yani Çumra'dan gelen araçlar da bu yolu kullanıyor. Karaman'a gitmek isteyenler de kullanıyor. Bu yol çok dar. Aşağı yukarı orada bir 8-10 tane köy var, bu yolu kullanıyoruz. Hatta Sayın Belediye Başkanımız, hayır hayır. Yani Çumra, İsmil'den Hotamış'a kadar. Bu yol gerçekten çok kötü. Yani İl Özel İdaresi'ne bağlı. İl Özel İdaresi'ne bağlı.
Hotamış'a kadar özel idareye bağlı.
Özel idareye bağlı. Bu yol gerçekten çok çalışıyor. Yani ara yol gibi gözüküyor ama aslında ana yol. Ara yol değil. Sayın Vekilim, bunu vatandaşların ve halkın özellikle sürekli bize muhtar olarak söylemesi, istekte bulunması, bu sıkıntı giderilmesi için dile getirmek istedim. Saygılar sunarım. Teşekkür ederim.
Şimdi bununla ilgili
Sayın Vekilim, değerli protokol, çok kıymetli arkadaşlarım. Benim de acizane bir şikayet babında söyleyeceğim, Sayın İlçe Başkanı'nın bilgisi var ama MEDAŞ'la ilgili bir şikayet. Burada MEDAŞ yeni bir müdür atamasıyla hizmete başladı. Takriben 4-5 aylık bir süreç oldu ama gelen müdür arkadaşımız maalesef çok fazla Karapınar'ı kaldıramadı. Buradaki işlerde yapılması gereken zaten Konya'nın en büyük ilçelerinden bir tanesi tarımsal sulama aboneleri. Buna keza mesken aboneleri. Ama arkadaşların orada bir takım keyfi davranışları buradaki işlerin çok ağır yürümesi veya hiç yürümemesi müdahil oluyor. Geçen İlhan Yerlikaya vekilime de bunu sözlü olarak söyledik. Sonradan ben bir faks gönderdim başkanımın bilgisi dahilinde. Sonuç ne oldu bilemiyoruz ama bunu bir kez de Sayın Vekilim sizlere aktarmak istiyorum ben. Çünkü bu Karapınar'da artık cığırından çıktı. Şimdi MEDAŞ dendiği zaman herkes farklı boyutta kızgınlığını ifade ediyor. Dolayısıyla biz de meslek icabı veya bana bağlı olan, ben Karapınar Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanıyım. 28-30 tane elektrikçi arkadaşlar var. Hepsinin günlük şikayetlerinden ben de bıktım zaten. Ha varıyoruz arkadaşlar, işte 20 günlük süreci bekleyeceksiniz. Bilmem ne, şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. Yani 20 günlük süreç tamam beklenir ama çok yoğun bir iş olursa maalesef 20 günlük süreci bekleyebiliriz. Bunun ötesinde diğer işlemlerde gayet ağır. Yani iş çıkmaza gidiyor Sayın Vekilim. Burada belki sizin de daha öncelerden malumunuzdur, belki bilgileriniz vardır bilemeyeceğim ama bu konuyla siz de ilgilenirseniz Karapınar adına seviniyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben bıktım. Geçen Taner Yıldız Bey'in geldiği toplantıda en sert ve en ağır konuşma ben yaptım adamların. Adamların yüzleri kaşarlanmış. Kızarmıyor bile. Bırak utanmayı, kızarmıyor bile. Hatta genel müdürlerine iltifat ettiler. Çok para kazandığı için CEO yaptılar alacakları yere. Yani biz bıktık, usandık. Öyle kıvrılıyorlar ki işin içinden öyle çıkıyorlar ki. Ha bu mücadele etmeyeceğiz anlamına gelmez. Şöyle yapalım. Bestami İnan var. Bizzat MEDAŞ'la ilgilenen başkan yardımcısı. Buradan siz problemleri hemen gönderin ilçeye. İlçede direkt ile göndersin. Yani adeta bir faks bombardımanı tutalım. Sürekli problemlerle ilgili. O dosyaların hepsini saklayın başkanım. Bir müddet sonra bu tıkandığı andan itibaren biz devreye girelim. Bu adam ya buradan gitsin ya iş becerir hale gelsin. Yani oturduğumuz yerden ağlamayalım, sesimizi yükseltelim. Bu esnada ha ben Eyüp Duran Bey var orada, Erduran Bey var. Yani ben ne zaman telefon açsam çıkıyor, meseleyi de çözmeye çalışıyor. Ama her seferinde genel müdür yardımcısına ulaştırılır mı mesele ya?
Sayın Vekilim, orası da tıkanıklık içerisinde, tamam diyorlar. Yani hiçbir zaman olmaz demiyorlar. Tamam ilgileneceğiz diyorlar ama o anda ilgi de bitiyor, telefonda kapanıyor.
Biz ilgileniriz. Yani siz şunu yapın, sürekli problemleri ilçeye getirin. İlçede ile götürsün. Bir ay böyle takip edelim. Sonra ben devreye gireyim. Gerekirse buradaki müdürü değiştiririz ya da başka bir yöntem buluruz.
Vekilim valla şimdi müdür de